Herkese merhaba. Bir videoda yine birlikteyiz. Bu videomuzun konusu iki bin on bir Norveç yapımı bir romandan uyarlama Kafa Avcıları Headhunters. Ee, Norveççe ismi de var. Onu alta yazacağım. Onu telaffuz edemem. Yani zor gibi geldi bana. Bir deneyim isterseniz. Hodejegerne. Ya olmamıştır büyük ihtimal. <laughs> Ama neyse, yine de denedim, o da bir şeydir. Film aksiyon, gerilim ve bir suç filmi. Filmin konusu e, bir tane şey var. E, şirketlere headhunter, yani neydir? E, çalışkan e, çalışanları, yani iyi çalışanları, iyi yöneticileri vesaire e, bir şirket bünyesine katan bir headhunter'ın hayatını konu alıyor. Bu hayatında da işte güzel bir işi, güzel bir eşi var. E, derken bir gün Nikolaj Coster-Waldau'nun oynadığı karakterle karşı karşıya geliyor. E, bu e, şey Aksel Hennie'nin oynadığı Roger karakteri, onunla birlikte e, olaya giriyoruz. Gerçekten güzel bir aksiyon e, filmi. E, Norveç'in eşsiz doğasını da görmüş oluyoruz. Yani gözümüzü yormuyor. Aksiyon sahneleri mantıklı olabilecek şekilde. Doğası çok güzel. Film bir kere geçtiği mekanlar da hani gayet güzel, izlenebilir. E, aksiyonu da yerinde filmin. E, gerçekçi de. Yani biz aynı şartlarda mesela bazı karakterlerin yaşadığı durumda olsak ne tepki veririz? E, onları hakikaten de o şekilde işliyor. İyi bir film. Ben izlemenizi öneririm. E, biraz eski yapım, hani iki bin on bir yapımı film. Ama hani şu an çekilse hiç yadırgamazsınız. Koy şeye, oynasın vizyona yani. Eski derken çok eskiden kastetmiyorum. Hani e, aksiyon sahneleri, mesela aksiyon filmlerinde bu bazen olabiliyor. Hani e, günümüz teknolojisi her geçen gün arttığı için işte daha kovalamacalar olsun, araç sahneleri vesaire daha güzel olabiliyor ama bu film gerçekten iyi bir film. Internet Movie Database'de de yedi buçuk puanı var. Puanı sonuna kadar hak ediyor. Ben de yedi buçuk verirdim yani ki aksiyon filmleri genelde daha düşük olur. İzlemenizi öneririm. Benden tavsiye olsun. E, videomu beğenip kanalıma da abone olursanız bu şekilde tavsiye videolarının devamı gelir. Siz de bu filmle ilgili ya da başka bir film ya da diziyle ilgili görüşlerinizi yorumlar kısmına belirtirseniz, e, okurum, cevaplarım. E, bilgim olan bir şeyse dediğim gibi hemen yardımcı olurum. Değilse de sizden öğrenmiş olurum. İyi günler dilerim.